Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz enflasyonda bir kez daha tek hane vurgusu yaptı. Eylül ayıyla birlikte %50 seviyesinden gerilemenin başlayacağını söyledi. Sosyal güvenlik sisteminin değişeceği iddiasına ise kapıyı kapattı.
Herhangi bir değişiklik öngörülmüyor.
Emeklilik sistemi değişiyor mu sorusu yanıtını buldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz söylentilere kapıyı kapattı. Sosyal güvenlik alanında tamamlayıcı adımlar atılacağını söyledi.
Bu sosyal güvenlik şemsiyesi devam edecek. Yerine ikame bir sistem değil kesinlikle. Onu tamamlayıcı, ona ilave gelen ve insanımızın gelecekteki refahını arttırmayı hedefleyen programlar. Bu imkanlarımız oluştukça yine emeklilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Yılmaz orta vadeli programın 4 temel amacı olduğunu bir kez daha vurguladı. Onların en önde geleni enflasyonla mücadele.
Orta vadeli programımızın amacı enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürmek. En temel amacımız bu. Fiyat istikrarını sağlamak.
Programda büyüme ve enflasyon arasında çelişki olduğu iddiaları gündemindeydi Yılmaz'ın. Söylentilere karşı çıktı.
Kısa vadede bazı zorluklar olsa da orta ve uzun vadede bu ikisi arasında bir çelişki görmüyorum. Türkiye bir taraftan enflasyonu kademeli bir şekilde düşürürken diğer taraftan belli düzeyde bir büyümeyi sürdürmeyi başarıyor.